Arkadaşlar merhaba. Bugün Profesör Doktor Burak Arzova hocamızla beraberiz. Paranın silah olarak kullanılmasını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Siz çok yoğunsunuz. Seyircinin ilgisini toplamak üzere aynı zamanda kısa bir bölüm rica ettim sizden. Tek bir konu. Ben müsaade ederseniz aileyle başlamak istiyorum. Her şeyin başlangıcı çekirdek. Ne dersiniz hocam? Siz farklı kültürler de gördünüz. Dünyada ve Türkiye'de diye sorayım. Paranın aile içerisinde böyle en kibarca söylemek gerekirse yönlendirme aracı olarak kullanılması hakkında ne söylersiniz?
Yani tabii para en önemli şey. Onunla da olmuyor, onsuz da olmuyor. Genel itibariyle onsuz olmamadığı çok net, açık. Yani ne kadar mutlu bir hayatımız var deseniz de para olmadığı zaman o mutluluk onunla taçlanmıyor. O nedenle bu çok önemli bir konu. Ve bence gene küçükler özellikle bu konuyla ilgili çok ciddi şekilde bilinçlendirilmesi gereken bir grubu oluşturuyor. Bu paranın nasıl harcanabileceği, paranın özellikle değerlenmesi, harcandıktan sonra geriye kalan kısmın belirli bir şekilde tasarruf edilmesi, belki birazcık daha yaşlar büyüdükçe bunun bir yatırıma dönüştürülmesi konusu ciddi bir şekilde işlenmesi gereken konu olduğuna inanıyorum. Bir de böyle çok fazla nakit dolaşmayı ve dolaştırmayı da ben sevmem. Yani sadece benim cebimde bana yetecek kadar, o günkü ihtiyacımı karşılayacak kadar para vardır. Onun dışında mutlaka ve mutlaka banka kartı ya da kredi kartı kullanmaya özen gösteriyorum. Banka kartını çok sık kullanıyorum. O da bir nevi nakit gibi işlev görüyor. Ben kendi çocuklarıma da aynısını yapmaya çalıştım. Ve onlara birer aslında banka kartı temin ederek, tabii yaşları bir tanesinin yaşı 18'in üzerinde olduğu için diğeri de o yaşlara gelecek ama en azından gelene kadar kendi banka kartlarımdan, farklı bankalardaki hesaplardan banka kartı vererek hem onların bir bankamatik üzerinden işlem yapabilme yetilerinin gelişmesi, hem onların yaptıkları harcamaları kontrol edebilmem. Çünkü sonuçta paraya ihtiyaç oldukları zaman onu bir yerden çekmek durumunda kalıyorlar. Nereden parayı çektiklerini kontrol edebilmem. Bazen gittikleri yerleri bile o bankamatik kartını kullandıkları süre içerisinde kontrol edebilmem açısından bana çok ciddi bir imkan tanıdığını düşünüyorum. Ve böylece bir para bilinci aşılamaya çalıştım. Bunda da başarılı olduğumu düşünüyorum. Kısmen tasarruf edebilen, kısmen harcamalarını bunun üzerinden gerçekleştirebilen gençler genel itibariyle toplumda ilerisi aşamalarda çok daha başarılı olduklarına inanıyorum kendi adıma.
Evet, müsaadenizle ben de bir cümle eklemek istiyorum. Biz öğretmezsek Arkadaşları, reklamlar, banka, sosyal medya öğretiyor ve bu ne çocuğun hayrına ne de ailesinin hayrına oluyor. Yani size şiddetle katılıyorum. Kesinlikle öğretilmesi gerekiyor. Hocam ülkeler arası paranın savaş aracı olarak kullanılması dediğimiz zaman benim aklıma hep Trump'ın sözleri geliyor. Bu Rahip Brunson krizinde bir şeyler olmuştu. Suriye krizinde bir şeyler söylemişti. İşte kabaca şu anlama gelen şeyler söylemişti. Ekonominizi yok ederim, güçlü dolarla sizi vururum gibi şeyler söylemişti. Ben bunu paranın savaş yönü anlamında sormak istiyorum size. Yoksa politika ya da ülkeler ilişkisi olarak değil.
Tabii yani güçlü bir ekonomiye sahip olan bir ülkeyseniz dünyada bu kadar böyle tehditlere de pabuç bırakabilecek pozisyonda olmayabiliyorsunuz. Bu güçlülük kimi zaman doğal kaynaklarınızdan geliyor. Şu anda Rusya'da gördüğümüz gibi çok büyük bir petrol ve doğal gaz rezervi var. Aynı zamanda maden rezervleri de var. Rusya'ya yapılan tehditler bir yere kadar işleyebiliyor. Bir yerden sonra onların çok da fazla yürüyebildiğini görmüyoruz. Ama diğer taraftan hem böyle doğal kaynaklarınız yok, hem ekonomiyi kötü yönetiyorsanız, hem de kendinizi dünyanın en önemli ekonomik ülkelerinden biri olarak görüyorsanız bunu başka ülkeler böyle görmedikleri zaman çok ciddi şekilde de olumsuz yönde kullanabiliyorlar. Onun için bence önemli olan öncelikle bir üretim ekonomisi yapısına dönmek. Üretim ekonomisi yapısıyla beraber ülkenin kendi kaynaklarını çok ciddi şekilde bir yerde toplayabilecek bir güç yapısına ulaşabilmek ve ondan sonra dünya ülkeleri içerisinde benim ekonomim böyle diyebilmek gerektiğine inanıyorum. Yoksa oradan sağdan soldan toplama paralarla veya işte çeşitli rezerv akımlarıyla belirli bir zenginlik yaşanmış olan bir ekonomide bu benim gerçek zenginliğim diyemiyorsunuz. Dönüp dolaşıp sonuçta baktığınızda ne ürettiğinize, nasıl ürettiğinize ve bu ürettiğinizin kimler tarafından hangi ürün grubunda tercih edildiğine bakılıyor. Mesela biz, siz de hatırlarsınız çocukken işte ilkokul dönemlerinde yerli malı haftası vardı ve bu yerli malı haftasında yerli malı özendiriliyordu. O zamanlar gördüğümüz Türkiye'nin özellikle kendi kendine yetebilen bir ülke olduğu konumundaydı. Ama şimdi bu Rusya kriziyle beraber gördük ki özellikle bizim, en azından benim açımdan en içler acısı durumlardan bir tanesi tarımsal ürünlerde ciddi bir ithalatçı konuma gelmiş olmamız ve özellikle hayvansal girdilerin en önemli ürünlerini bu iki ülkeden temin ediyor pozisyonda olmamız. Şimdi bunlar oturup bizlerin düşünmesi gereken hususlar. Bu tehditler her zaman her ülke için var. Ama siz güçlü olduğunuz zaman bu tehditleri ekonomik anlamda da savurabilecek güce sahip olabiliyorsunuz. Dediğiniz gibi para artık çok ciddi bir güç unsuru olarak kullanılıyor. İşte Çin özellikle Amerika ile sadece bizim açımızdan değil, yani Trump Çin'i de tehdit etti.
Ama orada çok ciddi bir üretim ekonomisi var ve aynı zamanda Çin dünyanın en önemli üretim merkezlerinden bir tanesi ve bunu yaptırımlar yoluyla Çin üzerine salmaya başladıkça Çin de aynı güçten doğan bir farklı yapıyla Amerika üzerine çeşitli yaptırımlar ortaya koymaya başladı ve ikisi de sonuçta kaybettiler. Gerçi o zamanki savaşı şöyle vurgulamakta fayda var. Yani bu bir aslında kur savaşı ya da bu bir ekonomik anlamda bir tehdit olmaktan daha ziyade benim gözümde bu bir teknolojiye hakim olma savaşıydı. Ve Doğu, Batı'nın daha önce sahip olduğu teknolojik unsurları kendi ülkesinde geliştirip büyüttükçe bu Batı açısından çok ciddi bir şekilde tehdit oluşturmaya başladı ve Trump bu yönde aslında Çin'i bu amaçla tehdit eder pozisyona geldiğine inanıyorum. O nedenle biraz daha farklıydı.
Ben müsaadenizle izleyicinin kafasında canlanması için paranın savaş, saldırı aracı olarak kullanılmasını anlatmak için İran'a ve Rusya'ya karşı uygulanan SWIFT'ten çıkartma operasyonunu sormak istiyorum izin verirseniz. Bayağı böyle yani nokta atışı ciddi bir saldırı değil mi hocam bu?
Ya tabii yani bu şu ana kadar gördüklerimizin içerisinde en büyüklerinden bir tanesi. İşte SWIFT dediğimiz sistem merkezi Belçika'da bulunan binlerce kuruluşun üye olduğu ve parasal sistemin döndüğü bir yapı. Dolayısıyla bu yapı içerisinde bir yerden bir yere ödemeyi gerçekleştirirken karşı muhabir banka üzerinden yapacağınız ödeme bir elektronik transfer sistemi üzerinden SWIFT'ten geçiyor. Ve bankaların burada kodları var. Siz SWIFT sisteminden çıkarttım dediğinizde bankaların karşı muhabir banka ile yapılacak işlemlerde kodu gözükmüyor ve böylece bir ödeme gerçekleşmiyor.
İletişim kuramıyorlar.
Tabii iletişim kuramıyorlar, kod gözükmüyor. Dolayısıyla o para transferi gerçekleşemiyor ve gerek ithalatta gerekse ihracatta bu işlemler mal transferi sonucunda gelebilecek ya da ödenebilecek olan para hareket edemiyor. Bu tabii çok enteresan bir şey. Yani bu kadar büyük bir yapının içerisinde belirli para gruplarının hakimiyetinin olması ki ağırlıkla dolar burada, bu çok ciddi bir egemenlik unsuru da ortaya koyuyor. Şimdi tabii Rusya-Ukrayna savaşı insani yönleri, savaş unsurları, Rusya'nın işgali bambaşka bir olay. Ama işin döndüğü yer bir Rusya ve Rus vatandaşlarına yönelik olan bir cadı avına döndüğü zaman Rusya'nın da buna karşı uygulayabilecek olduğu, yani bugünlere hazırlıklı olduğundan dolayı kendine yönelik bir sistemi, daha evvel Çin'in buna yönelik sistemi ve en son gelişecek noktada da elektronik ödeme sistemleri üzerinden yapılabilecek ödemeler, transferler konusu gündeme geliyor. Bu biraz daha bizi bundan sonraki süreçte merkeziyetsiz yapıya doğru itecek gibi düşünüyorum.
Ben de tam kripto paraların buradaki kullanım alanı olabilir mi, bir çözüm olabilir mi diye soracaktım.
Özellikle
Müsaadenizle araya girdim.
Estağfurullah. Tabii ki yani bu merkeziyetsiz yapı iki şekilde gerçekleşebilir. Bir tanesi dediğiniz gibi kripto paralar konusu. Yani bunlarda da çok tartışmalar olabiliyor. Gene Avrupa Birliği'nin getireceği ya da Amerika'nın getireceği işte ödemelerin kime ve nasıl yapıldığına yönelik bildirimlerin olacak olması bunun önünü tıkayan bir unsur. Ama genel itibariyle bu kripto ve kripto para birimleri, diğer farklı para birimleri üzerinden yapılabilecek olan ödemeler dolar ve dolar üzerinden yapılacak olan ödemelere göre çok daha merkeziyetsiz. İkinci bir konu da bu dijital ülke paraları. İşte dijital yuan en hazır olan para birimi. Belki dijital başka ülkelerde para birimlerini de geçirecek. Bu da ödemeyi kolaylaştıracak olan bir unsur. Ama şu anda Rusya'nın doğalgaz ve petrol ödemelerini kendi ruble cinsinden talep etmesi, bunun dışındaki bazı mal gruplarında da rubleyi tercih edilebilecek bir para birimi haline dönüştürecek olması biraz daha doların işini zorlaştırabilecek unsurlar gibi gözüküyor. Belki böyle de olması gerektiğine inanıyorum. Yani bu ciddi bir tehdit haline dönüştü dünya genelinde. Onun için önümüzdeki dönem sadece bir Rusya-Ukrayna savaşı değil, parasal anlamda da çok ciddi bir kırılımın olduğu ve bundan sonrasının iyi takip edilmesi gereken bir döneme girdiğimizi biz tarihi olarak yaşıyoruz. İleriki nesiller bunu çok daha farklı olarak algılayıp anlatacaklardır mutlaka.
Hocam son olarak şimdi benim aklıma ilk gelen, çok kişinin aklına gelmiş olabilir, bir ekonomik tetikçinin itirafları kitabı geliyor akla. Şimdi bu kitapta yazılan her şey doğru olmayabilir, kurgu olabilir, eksikler, artılar olabilir. Ama ben kavram olarak soruyorum. Ne dersiniz, gerçekten böyle ekonomik tetikçiler, tetiklemeler sizin tarafınızdan, perspektifinizden baktığınız zaman var mıdır?
Ya mutlaka ben de aynı şekilde sizin gibi düşündüm ve aslında bunun olabileceğine de kanaat getiriyorum. Ama işte dediğim gibi ülkelerin güçleri sadece askeri güçten ya da ülkelerin güçleri sadece siyasi güçten gelmiyor. En büyük güç ekonomik güçten geliyor. Siz ekonomi olarak kuvvetli olduğunuz zaman bu ekonomik gücü de halkınız için doğru alanlarda kullandığınızda ve bunu sürekli bir yatırım yapan ülke konumuna dönüştürdüğünüzde bambaşka bir boyuta gelebiliyorsunuz ve kabul edilebilirliğiniz artıyor. Yani bir topluluğun içerisine girdiğinizde eğer gücünüz varsa o ekonomik gücünüz, o topluluk sizi daha çok kabul edebiliyor ve orada bu tür böyle yaptırımlara uğrayabilmek ya da yaptırımlardan etkilenme dereceleri farklılaşabiliyor. Onun için bu tetikçilik her dönemde olacaktır. Ama burada esas olan güçlü bir ekonomik yapıya sahip olabilmek. Yani biz Evet, büyük bir ülkeyiz. Oturduğumuz coğrafya çok büyük bize bir rant da sağlıyor. Evet, olumsuzluklar olduğu gibi bunun kaymağını yediğimiz dönemler de oluyor. Ama bütün bunlarla beraber bizim bir Kore gibi sürekli büyümeyi, sürekli üretimi, sürekli ülkenin gelişimini esas alan bir ekonomik yapımızın oluşuyor olması lazım. Maalesef bugünkü şartlar Türkiye'nin böyle bir dönüşümüne imkan tanımıyor. Umut ediyorum bizler başaramadık ama bizden sonraki nesiller bunları başarabilecek hale gelir ve hem Türkiye'nin bu anlamdaki konumu ve gücü farklılaşır, hem de aynı zamanda işte bu ekonomik tetikçilerin olduğu bir dünya düzeni içerisinde daha kendine sağlam ve ayakları yere basan bir konuma konumlandırır diye düşünüyorum. Benim naçizane düşüncem bu.
Altına imzamı attım hocam. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu yoğun programda zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Keyifli benim için. Çok teşekkür ederim ben.
Saygılar sunuyorum hocam.
Beni davet ettiğiniz için. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.